Bu e, iki tanesi de Peugeot 307'nin premium e, makyajlı kasasının farları, kısa farları. Bu premium'un fabrika çıkışlı Zenon olan. Bu Comfort'un Zenon olmayan H1 sokette sahip olan bu da D1S, 2S, 3S sokete sahip olan. Şimdi video şu. Ee, buna Xenon destekli olmayan Xenon taktığımızda niye diyorlar e, aydınlatmıyor. Şimdi şöyle baktığımızda ikisine yukarıdan baktığımızda şöyle aynı çizgi alırsak merceklerindeki biraz kısalık, uzunluk ve parlaklığını görebiliyorsunuz. Önden baktığımızda Zenon merceği bu. Ortasında bir halka var görebiliyorsunuz. Yapsal olarak biraz daha e, şeffaf. Ona baktığınızda ortasındaki halkayı göremiyorsunuz. Yani yapısı farklı. Bunu demek istiyorum. Zenon'un içine baktığımızda şöyle hatta şunu da indirirsek heh, parlaklığının ışığı yansıtma kalitesine bakabiliyorsunuz. Halojenin içine baktığımızda böyle mat bir yüzey daha düşük bir kalite yapı görüyoruz. Zaten şunu yapısı da biraz böyle basit. Ve tekrar baktığımızda yani yapılan ışığın yapılan işlemin da, fabrikasyon işlemin daha kaliteli olduğunu görüyoruz zaten. Şimdi bir de şu mesele var. Halojen lambanın perde olan uzaklığı ile Xenon lambanın perde olan uzaklığı aynı değil. Xenon buraya geliyor. Halojen buraya geliyor. Dolayısıyla perdeye Halojende bu kadar mesafe varken Xenon'da hatta şu kadar bir mesafe kalıyor. Çünkü içine girdikten sonra bir saniye hatta göstereyim. Aldım geldim. Philips'in Zenon'u. 6K. Bu, bu başka bir aparat için Şunun için. Şöyle baktığımızda Zenon buraya oturduğunda neredeyse perdeye kadar lamba geliyor. Siz buna Zenon taktığınızda yine perdeye kadar lamba geliyor. Ama şöyle bir detay var. Bunun içindeki yansıtma materyaliyle şunun içindeki yansıma materyali aynı değil. Çok mat yani bunun dışıyla aynı. İçi Dışı dışıyla aynı. Zaten bunun da içi dışıyla aynı. Komple batırılmış, çıkartılmış. Bu yüzden halojen lamba e, halojeni daha iyi gösteriyor. Xenon değil. Merceğine baktığımızda Mercek kesimini şöyle biraz göstereyim kalite farkını. Baktığınızda zaten ortadaki bl blur alanı bulanık alanı görüyorsunuz. Şimdi o ışığın ortada birleşip ortaya gömülmesini engelliyor. Özel işlenmiş bir mercek bizden onun için. Bunda herhangi öyle bir şey yok bu temel farklardan dolayı arkadaşlar xenon taksanız da LED taksanız zaten LED hiçbir şekilde göstermez. Şöyle baktığımızda yok. Ayrıca bunun zaten perdesi de çok aşırı kalitesi yani düşük kalitede değil kalitesiz demeyeyim de buna göre daha düşük kalitede. Hatta bu yukarı kaldırıp çoğu arabada bile olmayan düz çizgiyi sağlayabiliyorsunuz. Şöyle netleyelim. Netlik alamıyoruz. Ha. Şöyle görüyorsunuz yani farklı görüyorsunuz.

boyda sıkıntı yok ama. Bunun ovalliğiyle bunun ovalliği aynı değil. Zaten aslında yapısı bile, zenon yapısı bile daha küçük. Boğazına baktığınızda daha küçük olduğunu görürsünüz. Bu biraz daha genişe, şöyle göstereyim, biraz daha genişe yapıyor. Bu ise şşş, direkt şöyle. İşte o yüzden bu aydınlatma farkları var.